Öncelikle bizi takip edenlere merhaba diyoruz. Başkent Yarka Yumurta, yarka ve yumurta üretimini hız kesmeden devam ediyor. Görüldüğü üzere hem sizi bilgilendiriyoruz hem de Türkiye'nin her noktasına üretimini yaptığımız yarkalarımızı sizlerle kavuşturuyoruz, size kavuşturuyoruz, size teslim edebiliyoruz. Burada bu işletmemiz 15.000 tavuk sürüsüne sahip bir işletmemiz. Kafes üretimi yapıyoruz. Ve ırk olarak şu anda beyaz yumurtacı ırklarımızı kullanıyoruz. Nikçik ırkı ve bu ırk şu anda 27 haftalık yaşta ve %98, bazen 99 maşallah yumurta verimine sahip. Bu işletmemizde yumurta ağırlığı da 1800-1850 gram yumurta ağırlığımızda, yani medium yumurtadan large'a doğru gidiyoruz. Medium'dan large'a doğru yumurta ağırlığımız gidiyor. Yaklaşık olarak bu tavukları biz 100 ya da 120 hafta kullanmayı planlıyoruz. Ona göre hayvanlarımızın bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yemini bu işletmede yapıyoruz. Bu yemin içerisinde bana çok soruyorlar neler var diye. Mısır, soya, ayçiçeği, mermer tozu, vitamin, mineralden oluşuyor. Yani öyle bunun dışında herhangi bir şey yok. Tavuklar 24,5 saatte 25 saat civarında yumurta yapabiliyor. Dolayısıyla günde bir yumurta alma hedefindeyiz. Yumurtlama saatine bağlı olarak verim hiçbir zaman %100 olmuyor. %99.9, 98 yumurta alabiliriz. Burada dikkat edilecek hususlar işte hayvanların gübrelerinin her gün çekilmesi, yumurtalarının her gün toplanması, yemlerinin sularının her gün takip edilmesi, havalandırması, sıcaklığı, sıcaklık kış aylarında biz kümesimizi 23 dereceye ayarladık. 23 derecenin üzerinde fanlar devreye giriyor, çalışıyor. Onun dışında 18 derecenin altı sıcaklıkları da pek istemiyoruz. O zaman da yem tüketimimiz artıyor. Her zaman şunu söylüyoruz. Kaliteli yarka, kaliteli yumurta, Almak istiyorsanız Başkent Yarka yumurtayı tercih ediniz diyoruz. Bunlar da genellikle hayvanlar pik verimindeyken çift sarılı yumurtalar çok çıkar. Yaklaşık işte 18. haftada yumurtaya başlar. 35. haftaya kadar, 38. haftaya kadar bayağı bir çift sarılı yumurtası alırız. Sonrasında bu gitgide azalır. Bunu da bana çok soruyorlar. İşte çift sarılı yumurtlayan tavuk var mı diye. Her tavuk ilk yumurtlama döneminde gençken çift sarılı yumurtasını çok fazla verir. Sonrasında bunu biz gitgide daha azalıyoruz. Şu anda bizde de bu epey çıkıyor, hayvanlar yaş itibariyle gençler. Başkent Yarka yumurta.